Yerli üretim bataryayla üretilen ilk yerli üretim şarjlı dik süpürge Vestel S elli ile tanışın. Vestel mühendisleri tarafından tasarlanan yerli üretim bataryayla Eco Mod'da seksen dakikaya varan kullanım süresi sunar. Üç farklı emiş gücü moduyla farklı zemin ve yüzeylerde kullanıma olanak sağlar. Inverter B L D C motor teknolojisiyle uzun ömürlü yüksek performansa sahiptir. Özel tasarlanmış hava delikleriyle konforlu kullanımı destekler. Ergonomik tasarımı sayesinde ağırlığı dengeleyerek daha rahat kullanım sağlar. Kompakt tasarımı sayesinde tek hamlede açılabilen toz haznesine sahiptir. L E D aydınlatmalı turbo fırçayla karanlıkta dahi temizlenen alanı görmeye yardımcı olur. İkisi bir arada fırça ve ince uçlu aparatla farklı yüzeylerde temizlik yapmayı sağlar. Mıknatıslı duvar askı aparatı sayesinde temizlik bittiğinde süpürgeyi park etmeye olanak tanır. Karşınızda Vestel S elli şarjlı dik süpürge.